Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? Rasyonel sayılar konusunun ikinci videosuyla karşınızdayız. İlk videoyu izleyip ana çatıyı oluşturduk. Şimdi farklı soru kalıplarını beraber işlemeye devam edeceğiz. iki bölü beş eksi bir bölü üç artı yedi bölü altı bir x sayısına eşitmiş. Benden eksi üç bölü beş sekiz bölü üç artı bir bölü altı ifadesinin x türünden eşitini sormuş. Karşımıza yine bolca çıkan bir soru kalıbı. Arkadaşım, ilk başta soruyu erinme bir yaz. Sakın payda eşitlemeye gitme. Muhakkak bir hile vardır. Sonra istenen ifadeyi bir yaz. Ona da y diyelim. Bizden y'yi soruyor. Sonra bak, paydası aynı olanlarda ne yaparsam ne olur? Bazen toplarım, bazen çıkartırım, bazen iki ile çarparım, bazen eksi iki ile çarparım. Ama şimdi beşi elde etmek için iki ile üçü ne yapmalıyım? Toplamalıyım. Ama bu artı, bu eksi. Toplayabilmek için o zaman ben bunu eksi bir ile çarparsam. Eksi bir ile çarptığım an şurası eksi eksi artı. Şurası eksi. Şurası eksi. Şurası eksi olur. Bir eksi sayıyla çarpıyorsam her tarafı çarpacağım. Ya da iki ile çarpıyorsam her tarafı çarpacağım. Ondan sonra taraf tarafa toplarsam paydamız beş. iki, üç daha beş bölü beş. Sonra baktım. Eksi bir, eksi sekiz, eksi dokuz. Paydam üç. Artı yedi, eksi bir. Ne olur? altı. Paydam altı. Burası ne oldu? X eksi y oldu. beşin beşe bölümü bir. dokuzun üçe bölümü üç ama nasıl bir üç? Eksi üç. altının altıya bölümü bir. Düzenleyelim. bir, bir daha iki, ikiden üç çıktı. Eksi bir. Benden neyi sormuştu? Y'yi sormuştu. Eksi y'yi diğer tarafa atarsam artı olarak geçer. Eksi biri de diğer tarafa at. Demek ki y neye eşitmiş? X türünden x artı bire eşitmiş. Demek ki bir ifade verip diğerini o türünden isterse rasyonel sayılarda artı alta yaz. Sonra ne yaparım diye bir düşün. Toplamalı mıyım? Çıkartmalı mıyım? iki ile çarpıp toplamalı mıyım? iki ile eksi iki ile çarpıp toplamalı mıyım? Bunda ayrımını paydaya eşit ya da katı olacak şekilde düzenleme sağladığında biraz uzaktan bakmayla alakalı. Sorunun dibine yaklaşma, uzaktan bak, o sana zaten bağıracak. Ben de bu işlemi yapmalısın diye. Ondan sonra gerisi bildiğin rasyonel sayılarda işlem.
Evet arkadaşım, parantezler verilmiş. Yalnız arada artı değil çarpım. O zaman her birinin önce parantez içine halletmen lazım. birden bir bölü beş çıkartırsam ne olur arkadaşım? Payda eşitler bilmiyorsan. beş bölü beşten bir bölü beş çıktı. dört bölü beş. birden bir bölü altı çıkarsa beş bölü altı. birden bir bölü yedi çıkarsa altı bölü yedi. birden bir bölü sekiz çıkarsa yedi bölü sekiz. Hepsi çarpım durumunda olduğu için pay ile paydadaki aynı ifadeler sadeleşir. Ne kaldı? dört bölü sekiz. Her ikisi dörde bölünür. Sonuçta bir bölü iki kalır. Evet, tam sayılı ve parantezli aynı paydalar mevcut. O zaman ben ne yapacağım? Parantezi dağıtacağım. Artı varsa olduğu gibi çıkartacağım. Çıkartırken bir de tam kısmın önünde hangi işaret varsa kesrin de arasına o işareti katacağım. Tam kısmın ha-, önünde hangi işaret varsa kesrin de önüne o işareti katacağım. Eksi bir bölü iki. Şu eksiyle eksiyi çarparsam ne oldu? Artı. Artı yüz altmış yedi artı yüz altmış altı bölü yüz altmış yedi. Eksiyle eksiyi çarptım yine. Şundan şunu. Artı oldu. Artı, şu düzgün yazalım. Artı iki yüz üç artı bir bölü iki yüz üç. Sonra tam kısımları bir yazalım. yüz altmış sekizi yazdım. Eksi iki yüz ikiyi yazdım. Artı yüz altmış yediyi yazdım. Artı iki yüz üçü yazdım. Sonra kesirli ifadeleri yazalım. bir bölü yüz altmış yedi eksi iki yüz dört bölü iki yüz üç eksi bir bölü iki artı yüz altmış altı bölü yüz altmış yedi bir bölü iki yüz üç. Sonra şu işlemi yapalım. iki yüz üçten iki yüz iki çıktı. bir. yüz altmış yediyi eklersem yüz altmış sekiz. yüz altmış sekiz artı yüz altmış sekiz on altı, iki yüz otuz altı. Artı. Aynı paydaları bul. yüz altmış yedi, yüz altmış yedi. bir, yüz altmış altı daha yüz altmış yedi. yüz altmış yedi bölü yüz altmış yedi bir.
iki yüz üç, iki yüz üç, eksi iki yüz dört artı bir, eksi iki yüz üç. Eksi iki yüz üç bölü iki yüz üç, eksi bir. Bir de ne kaldı şurada? bir bölü iki kaldı. O zaman cevabım ne oldu? iki yüz otuz altı eksi bir bölü iki. Yoksa ben payda eşitlemeye kalksam, bileşik kesire çevirmeye kalksam, herhalde akşama bu soru hala uğraşıyorum. İşlem hatam nerede diye düşünmekle geçirmekteydim. Anlaşıldı mı arkadaşım? Evet. Bir kesirli ifade verilmiş. Nereden başlamam gerektiğini bulmak için ilk yapmam gereken ana kesir çizgisini bul. Ana kesir çizgim neydi? En büyük kesir çizgimdi. Yani şu kısım pay, bu kısım payda. İlk başta payı bir bulalım. bir bölü eksi bir bölü üç. Ne yaparım? Payda eşitlerim. üç bölü altı eksi iki bölü altı, bir bölü altı. Şurayı buldum. bir bölü altı. Sıra geldi şurada. Payda eşitlerim. altı bölü altıdan beş bölü altı çıktı. Yazalım onu da. bir bölü altı oldu. Burayı da buldum. bir bölü altı. Şimdi arkadaşım bölmeye döndüm o olay. Ne yapıyordum? Birinci kesir aynen kalıp ikinci kesir ters çevrilip çarpılıyordu. Çarparken ne yapıyordum? Pay ile payı çarp. Payda ile paydayı çarp. Sonra sadeleşebiliyorsa sadeleştir. Bu kadar. A bölü B kesrinin payına bir eklenirse A bölü B kesrim varmış. Payına ne ekleyecekmişim? iki ekleyecekmişim. Ekledim. Kesrin değeri ne kadar artar? Kesrim neydi? A bölü B miydi? Ne kadar arttığını bulmak için ne yaparım? Çıkartırım. on sekizden ona ne kadar sayı artmış dersem ne yaparım? ondan sekizi çıkartırım. Çıkartalım. Paydamız aynen kalır çünkü aynı. A artı iki eksi A. Bak A'lar gitti. iki B kaldı. Kesrimin değeri ne kadar artıyormuş? iki bölü B kadar artıyormuş. Ne kadar kolay. Ne kadar laf kalabalığı. Aslında çok da laf kalabalığı değil, sade bir soru. Ama böyle kafa karıştırıyor gibi. Sadece verilen komutları adım adım yerine getir, hemen çıkar.
Evet, aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi rasyoneldir? Arkadaşım, rasyonel var, bir de irrasyonel var. İrrasyonelleri daha sonra kompleks sayılarda işleyeceğiz. Ee, bir miktarını. İrrasyonel dediğimiz şey şu: sonucunu bilmediğimiz. Yani belli bir sonda olmayan sayılar. Tam olarak değerini bilmediğimiz sayılar irrasyoneldir. Geri bütün sayılar neydi? Rasyonel sayıydı. Mesela kök iki arkadaşım kaça eşit? Cevap gelmiyor. O zaman irrasyonel. iki neye eşit? Tabii ki ikiye eşit. O zaman rasyonel. Kök beş neye eşit? Yine cevap gelmedi. İrrasyonel. E sayım kaça eşit? E sayım iki nokta yetmiş bir nokta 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 sonsuza kadar giden bir sayı. Bilmiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Kaça eşit olduğunu bilmiyorum. Pi üç virgül on dört ama pi ile ilgili şunu duymuşsunuzdur. Sonsuza kadar düzensiz devam ediyor. Yani ne olduğunu bilmiyorum. İrrasyonel. bir bölü sekiz. E bir bölü sekizin sekizde bir olduğunu biliyorsun. Rasyonel. sıfır. Rasyonel. Kök on üç. Bilmiyoruz. İrrasyonel. Kök dört. Kök dört neye eşittir arkadaşım? iki. Evet. O zaman nedir? Rasyonel. Demek ki değerini, sonucunu bildiğimiz sayılar rasyoneldir. Bilmediğimiz irrasyoneldir. Bilhassa orta üçte çokça karşımıza çıkan bir soru kalıbı. Sorumuz şu şekilde. Bir kesrin değeri iki bölü beşmiş. Ne diyor biliyor musun? Kesrin değeri dediğinde aslında kesrimiz başka bir şeymiş. Sadeleşmiş, değeri iki bölü beş olmuş. En sade hali iki bölü beşmiş. Aslında kesrim iki çarpı a beş çarpı a'ymış. Yazdık mı kesrimi? Yazdım. Sonra diyor ki bu kesrin payı ve paydasından bir çıkartılırsa, payı ve paydasından bir çıkartırsam kesrin değeri beş bölü on üç oluyormuş. Demek ki bir kesrin değeri derse En sade hali demektir. Aslında kesrimiz sadeleşen bir A sayı. Bunu yazdıktan sonra ne diyor talimatta? Payından ve paydasından bir çıkar diyor. Sonra kesrin değeri kaça eşit oluyorsa ona eşitle diyor. Yapacağımız şey, böyle bir ifade gördüğümüzde ne yapıyorduk? İçler dışlar çarpımı yapıyorduk. on üçten ikiyi çarparsam yirmi altı a eksi on üç, beş kere beş yirmi beş a eksi beş. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Şu yirmi beş a'yı diğer tarafa atarsam eksi olarak geçti. Şu eksi on üçü diğer tarafa atarsam artı olarak geçti. yirmi altıdan yirmi beş çıktı, a kaldı. on üçten beş çıktı, sekiz. İşte a'yı bulduk. Bizden neyi soruyor? Kesrimizi soruyor. Kesrimiz neydi? iki çarpı a çarpı beş çarpı a değil miydi? iki çarpı sekiz bölü beş çarpı sekiz. Yani on altı bölü kırkmış. Aslında kesrimiz on altı bölü kırkmış. Anlaşılmayan bir şey yok. Bu soru kalıbı da bu şekilde. Muhakkak her test kitabında bir tane var bu soruda. Evet, benim en sevdiğim soru. Çok severim bu tarz soruları. Çok basittir, çok yalındır, çok kafa karıştırır. Bak, X, Y, Z pozitif tam sayıymış. bir bölü bilmem ne, bir bölü bilmem ne, bir bölü bilmem neyi toplamışım, üç olmuş. Değer vermeye başlar arkadaşlar, uğraşır, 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 uğraşır. Hiç gereği yok. Arkadaşım, üç tane bir bölü neyi toplarsan bir olur. Bak, üç tane. üç tane olduğu için üç tane bir bölü üçü toplarsan bir, iki, üç, üç bölü üç, o da neye eşit olur? bire eşit olur. Demek ki x eksi üç üçe, ikiye eksi üç üçe, dört z eksi dokuz üçe. dört tane olsaydı dört yazacaktım. beş tane olsaydı beş yazacaktım. iki tane olsaydı iki yazacaktım. Hemen yapalım şimdi bunları. Eksi üç diğer tarafa gitti. Artı olarak x'im kaç oldu? altı. Eksi üç diğer tarafa gitti. altı. ikiye eşittir altı ise y kaç oldu? üç. Eksi dokuz diğer tarafa artı olarak geçti. on üç daha on iki. dörde böldüm, z kaç oldu? üç. Demek ki altı, üç, üç benden x, y, z değerlerini sormuştu. Gördünüz mü arkadaşım? Gayet basit, gayet tatlı bir kalıp bence.
Evet, yine tatlı bir kalıp, yine güzel bir kalıp. Sürekli bakın soruyu şöyle bir inceleyin. Ne var burada? Birbirini tekrar etme var. Bak bir eksi bir bölü altı artı iki bölü üç. Geri bir artı eksi bir bölü altı artı iki bölü üç. Bu şekilde tekrar ediyor. Üçlü, üçlü, üçlü tekrar ediyor. Burada ayrıyeten bir bir katmış. Şimdi şu üçlüyü bir bulayım. bir eksi bir bölü artı artı iki bölü üç. Gizli paydası bir. üç, altı, bir kaçta eşitlenir? altıda. altı bölü altı eksi bir bölü altı. ikiden çarptık. dört bölü altı. Tek bir payda da yazabilirim. altı eksi bir artı dört. Ne oldu? on dokuz bölü altı. Bunu da sadeleştirirsem üç bölü iki. Demek ki şuralar ne eşit oldu? üç bölü iki, üç bölü iki, üç bölü iki. Peki benim bu üç bölü ikiden kaç tane var? Bir dışarıda kalmış yirmi beş sayım var mıydı? yirmi dört tane kaldı. E yirmi dört tane sayı kaç tane üçlü yapar? sekiz tane. Çünkü üçe böldüm değil mi? Her bir grupta üç sayı var. yirmi dördü üçe bölersem sekiz tane var. Artı bir de burada ne var? bir var. Hemen şurada sadeleştirme yaparım. Çünkü çarpım durumunda dört kere üç on iki artı bir. Cevabım ne çıktı? on üç çıktı. Soru diyor ki x bölü iki bölü beş sayısının iki bölü x sayısına bölümü beş. Ana kesir çizgim bu. Buna bölünüyor. X bölü iki bölü beş. İlk başta burayı düzenleyeyim. Bunun gizli paydası bir. Bölmeyi nasıl yaparım? Birinci kesir aynen kalır. İkinci kesir ters çevrilir, çarpılır. X bölü on. İşte bu x bölü on sayısını neye bölüyormuşum? iki bölü x sayısına bölmüş, bölüyormuşum. Bölümü kaç çıkıyormuş? beş çıkıyormuş. Şimdi ana kesir çizgim şu. Ne yaparım? Birinci kesrim aynen kalır. İkinci kesrim ters çevrilir, çarpılır. X'ten x'i çarptım. X kare. Ondan ikiyi çarptım. yirmi. Bunun gizli paydası bir. İçler dışlar yaptım. X kare eşittir yüz. Neyin karesi yüzdür? Ya artı onun veya eksi onun. Ama soru benden neyi istiyor? Pozitif değerini istiyor. Artı on.
Evet, bakalım. Bizden küçükten büyüğe doğru sıralayın diye sormuş. Paydalar eşit mi? Eşit. İlk başta eksiği görmüyorum. Bunlar hep eksi. Eksiği görme. Paydalar eşitse payı büyük olan büyük değil miydi? Geçen derste işlemiştik. C büyük, B büyük, A. Ondan sonra ne demiştik ki? Pozitif gibi sırala, negatif olduğu için işaretlerin yönünü değiştir. Böylece rasyonel sayıları bitirdik. Hocam diyeceksiniz ondalık sayılar nerede? Devirli ondalık sayılar nerede? Onları ayrı başlık altında işledim, birbirine girmesin. Gelecek derse ondalık sayılar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Görüşürüz.